Arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu seferki videomuzun konusu kostümlerimizi puanlayacağız. Büyücü Barley ve Kırmızı Büyücü Barley'i aldık. ID'miz adımız Dragon Efsanesi ID'den arkadaşlık atmayı unutmayın. Hemen girelim. Ha bir de Put'a destek olmayı unutmayın. Put var zaten. Yeni Supercell Event'ta şampiyonalarda e-sporcular. Türkiye'mizin milli. Güzel, hemen destansılarda ilk 8'i gösterelim. Hemen gördüğünüz gibi 8. kostümümüz bence bu pembe. Diğeri de 7'de kırmızı. Göstermeyeceğiz efektleri çünkü aynı efekt olduğu için. 7 numara Kamele Colt, bunu deneyelim hemen. Çok güzel bir kostüm. Supercell Make'in de en güzel kostümünde. Ha bir de gizemli kostümlerini pek denemeyeceğiz. Bakalım. Nasıl oluyor? Bir de ultisine bakalım.
Check out my guns!
Güzel. Güzel bir kostüm. 7, hatta 6 numarayı hak eden çok güzel bir kostümlerden bir tanesi. Diğerine geçelim. Gördüğünüz gibi 5 numaralı kostüm Koç Mike, çok güzel bir kostüm. Efektli falan muhteşem bir kostüm. Her şeyle harika. Rozeti ve ultisi olmadığı için biraz daha yerlere geldi. Bakalım ultisine. Tamam, donuyor. Böyle güzel, şık, çok güzel bir kostüm gördüğünüz gibi. Muhteşem yani. Alırsınız, tavsiye ederim. Hemen bir sonraki kostüme geçelim. Diğer bir kostümümüz El Dragon Rosado. Bunun rozeti daha güzel olduğu için bir de özellikle bunun efektleri de çok güzel. Biraz daha iyi listeye geldi ilk gördüğünüz sırada. Rozet'e bakalım biraz da. Hem vurduğunda ilk bırakıyor gördüğünüz gibi. Rakip takımda da kırmızı olarak geçiyor. Zaten kırmızı vuruyor. Güzel. Alınabilir. Kalitesini alan tavsiye ederim. Hemen bir sonraki kostümümüze geçelim. 3 numara gördüğünüz gibi Hanedan Mike kostümü çok güzel bir kostüm. Bundan güzel yanı efekti falan güzel olması, bir de o da görünüşü komik Ve rozeti olması. Hem bunu da atlamak daha zevkli gelir. Çünkü heyecanlı gözüküyor ya. Ama nedense hiçbir bir şey getirmediler. Neyse ben buna bakalım. Yani güzel bir kostüm. Almanızı tavsiye ederim. Şimdi bir sonraki kostüme geçelim. 2 numara Azra Lelo bir muhteşem bir kostüm, efekti falan her şey çok güzel, animasyonu muhteşem yani mülk bir kostüm alın. Nasıl çok güzel bir kostüm alabilirsiniz. Zaten sizinki 10'du. Mesela boş alanı atalım. Bir şey çıktı arkasında. Yani muhteşem özeti idare eder. Sen bir de onun vuruşuna bakın. Gördüğünüz gibi güzel bir vuruşlu karakter. Hemen şimdi sonrakine geçelim. Ve tabii ki de en güzel destans kostüm Taş Trolü Lou, muhteşem bir kostüm. Efektleri çok güzel, animasyon falan her şey yerinde. Zaten fullemişsiniz. Ya güzel bir kuş vuruyor. Çok yetmeyince de düşüyor kuşlar gördüğünüz gibi. Burada bir şey var mı? Yok, aksesuar değişmiyor. Evet. Çok güzel bir karakter. Rozeti falan muhteşem, rozetine bakalım hemen. Güzel bir kostüm. Hemen süper derliğe geçelim. Koala Nita var. Efekti falan olmadığı için direkt geçiyor. 19. sırada Mortis saydı. 18. sırada hemen göster. Bekçi Bibi 18. Bakalım. Okey. Yani alınacak bir kostüm ama alırsanız zombi bir alın bence. Güzel bir kostüm. Karakter ve kostümü de çok iyi yani. Hemen 17. sıraya geçelim. 17. sıra Kral Yengeçtik. Biraz güzel bir kostüm yani. Efekti falan yerinde, her şey çok sağlam. Alırsınız, tavsiye ederim. Bize çıktı. Ultiye bakalım, zaten kafasını atıyor. Tek bir şeydir. Böyle bir kostüm. Hemen 16. sıraya geçelim. Şimdi kostümümüz Maskot Dale. Çok güzel bir kostüm. Efektleri idare eder. Animasyon olmadığı için biraz dışarı alacağız.
Hemen gelelim maça. Eğitim alanındayız gördüğünüz gibi. Rozeti falan yok. Böyle bir kostüm. Güzel bir kostüm. Almayı tavsiye ederim. Çünkü zaten ücretsiz veriyor. O yüzden gerek yok. Şimdi hemen 14. kostüme geçelim. 14. sıra El Crozan. Hemen demişken Ender kostümünü almayacağız. Çünkü efekti falan olmadığı için. O zaman eğitim alanına geçelim. Başladı. Güzel bir kostüm. Efekti de gayet yerinde. Rozeti de var. Yani bu da kalp bırakıyor. Bu da çok güzel bir şey. Yani duvara vurduğunda bırakıyor ama havayı bırakmıyor. Çok güzel. Güzel bir ultisi var. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kostümdü. Yani atalım. İsterseniz atalım. Böyle güzel bir kostüm. Hemen 13. sıraya geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi 13. sıra yakışıklı kol. Biraz üstte aldık senin için. Güzel bir kostüm. Efektli kötü. Çok kötü hem de ama rozeti falan ben olduğu için bunu daha üstü koyduk. Ama efekt gelecek gibi de gözüküyor. Çünkü çok güzel bir kostüm. Özellikle rozeti de var. Bakalım bu. Zaten hiçbir şey değişmiyor. O yüzden 13. sırada yerini buluyor. Hemen 12. sıraya geçelim. 12. kostümümüz halk kıyafetli Max. Hemen deneyelim. Ben dış görünüşünü seviyorum. Yani güzel bir kostüm ama vuruşu olmadığı için pek sevmedim kostümün arasında. Hemen sıradaki kostümümüze geçelim. 12. kostümümüz Panter Max. Ben bu kostümün dış görünüşünü seviyorum. Rozeti de var en azından. Çok güzel bir rozeti de var. Animasyonunu da çok seviyorum. Vuruşları zaten hep ayrı bir yerde. Yani vuruşları güzel ama ultisini biraz daha iyi yapsa daha üst sıralarda olabilecek bir kostümdü. Ultisinin tek iyi yanı iz bırakması. Bunda da düşmesi o kadar. Hemen geçelim sıradaki kostümümüze. Evet, sıradaki kostümümüz yani 11. kostümümüz yazlık hemen deneyelim. 10. kostüm.
Neyse, güzel bir kostüm. Efekti falan güzel, gayet yerinde. Hemen oyuncu kostüme geçelim. 10 numara kırmızı büyücü Bali. Ha bir de ID ile alınan büyücü Bali'ye saymıyoruz. O yüzden o yok. Bakalım hemen. Güzel. Güzel bir efekti var. Bunu sesli olduğu için daha üstte aldık. Çünkü Süper Ender'de sesli olması biraz zor. Hem de animasyon falan da var. Yani çok güzel bir kostüm olduğu için hemen üstüne aldık. Bu kostüme geçelim. Bu çok iyi yani 9'da. 9. sıradaki karakterimiz bu geliyor. Muhteşem efektliydi. Muhteşem yani. Efekti o kadar iyi olduğu için biraz üstte aldık. Rozetine de bakalım. Rozeti var bir daha atı. Hemen 8 numaralı kostüme geçelim. 8 numara gördüğünüz gibi Panter Max. Hemen deneyelim. Bu da çok güzel bir kostüm. Görünüşü biraz daha iyi olduğu için, bir de ilk kostüm olduğu için 29 elmasla almadığımız için bunu daha üstüne koyduk. Zaten aynı. O yüzden pek bir şey fark etmiyor. Hemen 8. Kostüm muhteşem yani bu. Hemen 7 numaralıya geçelim. 7 numara Tavşan Grom. Bu da çok güzel bir kostüm. Efekti falan her şey. Yani sadece animasyon olmadığı için biraz, pardon, sadece rozet olmadığı için biraz kötü düşük karşı alamadı ama güzel bir kostüm. Yani efekti falan her şey yerinde. Hemen eğitim alanına geçelim. Gördüğünüz gibi güzel bir kostüm. Yani animasyon da falan güzel. Hemen ulti alalım. Tavşan Grom'a takıyoruz. Yani daha büyük. Bir daha atalım üstünde. Deneyelim yani, güzel bir kostüm. Hemen 5. kostüme geçelim. 5 numaralı kostüm şişirmiş şövalye Bali, güzel animasyon falan her şey yerinde bir kostüm. Muhteşem yani. Hızlı geçeceğim çünkü Bali biz yaptığımız gibi çok güzel efektli bir kostüm. Böyle daha atalım, rozetine de bakalım. Sadece yani ultisi daha kötü.
Pembeleşmiş bir hali var. O yüzden pek tavsiye ederim ama çok güzel bir kostüm. Hemen 4 numaraya geçelim. 4 numaradaki kostümümüz gördüğünüz gibi hızlı silahlar Edgar. Güzel efekti falan, animasyonu özellikle de çok güzel, tavsiye ederim. Muhteşem bir kostüm. Hemen dedim. Harbi de yıldız gücünü değiştirdik. 5 seviyesine geldiği için efektlerine bakın. Yani neredeyse nasıl diyeyim? Hiper şarj gizemli kostümün aynısı yani kandırır o kadar diyeyim. Yani pek bir şey olmuyor. Bu ikisi Edgar'da çoğunlukla böyle. 3 numaraya, pardon yanlış demişim. 4 numaralı kostüm. Bu güzel bir Spike kostümü. Tekrar Spike tavsiye ederim. Rozeti falan güzel. Her şey güzel bir kostüm. Hemen bakalım. Özellikle ateş atması çok güzel. Neredeyse bu değişmiyor. Ateşli bir şey yapabilirdiniz. Böyle güzel bir karakter hemen ve kostümü de çok güzel. 3. numaraya geçelim. 3 numara Elma Yardımı. Neden biraz daha üstte koyabilirdik ama animasyon biraz kötü olduğu için biraz alta koyduk. 3 numara da güzel bir kostüm. Efekt de çok güzel yani. Gördüğünüz gibi toz duman da bırakabiliyor. Arkasında iz de çıkabiliyor. Çok güzel bir kostüm. Tavsiye ederim. Bakalım. Hemen 2 numaralı kostüme geçelim. Hadi sıralamanız nasıldı? Sıralamanızı yorumlara yazmayı unutmayın. Ve abone olup like atmayı unutmayın. Çok güzel şeyler çekiyoruz. Katılın da hatta iyi olur. Çok güzel olur. Çok güzel efektleri de var zaten. Bakalım şeklinde özellikle. Yani normal hali böyle vuruyor. Hemen 1 numaralı kostüme geçelim. Ve 1 numaralı efsane kostüm kontrol abone olup like atmayı unutmayın. Muhteşem videolar. Tekrardan söyledik. Efektlerine bakalım. Zaten en sevdiğim karakter umarım değil. Güzel yani güzel sektiriyor. Özellikle seviye atladıkça hemen gösterelim. Hızlı gösterebilirsek. Çok güzel bir kostüm. Bir numarada bir de atladığında değiştiği için bir numarayı hak eden bir kostüm. Görüşürüz. Bay bay. Sağlıcakla kalın.